Kovulmuş şeytandan Tanrı'ya sığınırım. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Şüphesiz iman edenlerden, Yahudilerden, Hristiyanlardan ve başka dine dönmüş olanlardan her kim Tanrı'ya iman eder ve son güne iman eder ve doğru bir hayat sürerse, mükafatlarını Rablerinden alacaklardır. Onların korkacakları hiçbir şey yoktur, onlar üzülmeyecekler de.
Bu Tanrı'nın insanlığa son mesajıdır. Tanrı'nın tüm peygamberleri bu dünyaya geldi ve tüm kutsal yazılar iletildi. Tanrı'nın peygamberleri tarafından iletilen tüm mesajların arındırılıp tek bir mesajda birleştirilmesinin ve bundan böyle Tanrı'nın kabul ettiği tek dinin duyurulmasının zamanı geldi. Teslimiyet. Teslimiyet, Tanrı'nın mutlak otoritesini tanıdığımız ve tüm güce sahip olanın yalnızca Tanrı olduğuna, ondan bağımsız başka hiçbir varlığın herhangi bir güce sahip olmadığına dair sarsılmaz bir kanaate ulaştığımız dindir. Böyle bir farkındalığın doğal sonucu, yaşamlarımızı ve tapınmamızı mutlak bir şekilde yalnızca Tanrı'ya adamaktır. Eski ahit, yeni ahit ve bu son ahit dahil olmak üzere tüm kutsal yazılardaki ilk buyruktur. Her din, bidatler, gelenekler ve sahte putperest doktrinler tarafından bozulmuş olsa da, her dinde teslim olanlar olabilir. Hristiyan, Yahudi, Müslüman, Hindu, Budist veya daha başka teslim olanlar olabilir. Bu teslim olanlar toplu olarak Tanrı'nın kabul ettiği tek dini teşkil ederler. Yalnızca Tanrı'ya adanmış olan ve Tanrı'nın yanına hiçbir put yerleştirmeyen tüm teslim olanlar, Tanrı'nın ebedi krallığına tekrar kabul edilirler.
Gerçek teslim olanların bir ölçütü, onların Kur'an'da itiraz edilebilir hiçbir şey bulmayacak olmalarıdır. Bu ahitin gelişiyle birlikte Tanrı'nın dünyaya mesajı artık tamamlanmıştır. Artık en kaçınılmaz sorularımıza uzun zamandır beklenen cevapları almış bulunuyoruz. Biz kimiz? Yaşamlarımızın amacı nedir? Bu dünyaya nasıl geldik? Buradan nereye gidiyoruz? Hangi din doğru olandır? Evrim mi yoksa yaratılış mı? Bazıları merak edebilir. Tanrı, mesajını tamamlamak ve birleştirip sağlamlaştırmak için neden bunca zaman bekledi? Peki ya Adem'den bu yana kutsal yazıların tamamını almamış tüm insanlara ne olacak?